Oo gel birader.
Vay benim canım abicim. Hasret kaldık. Nerelerdesin be abicim?
Sarsma birader. Bir vukuatımız oldu. Gösterdik makineyi, tak ayaklardan yattık biraz.
Canın sağ olsun Yavuz abicim. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu ne kafandaki abi?
Oynama birader. Kazakistan işi, Almata'dan.
Yakışmış ama. Bırakmam seni burada böyle ha yalnız. Tak gidelim şimdi bize güzel bir yemek yiyelim.
Sağ ol birader. Yengemize iş çıkartma şimdi.
Ne demek abicim, vazifemiz.
Yorgunum birader, bağışla bu akşam. Şurada ilk kadeh içip bir banyo küt yatacağım. Ha, Cafer'i yolladım komşuma. Suyu açacak, bekliyorum.
Su yok Yavuz abi, boşuna bekleme. İstanbullu yandı, şişeye talim ediyoruz sabah akşam şerefsizim. Sabri de suya el koydu.
Susuz olmaz birader. Vatandaşın suyu akacak. Kırarım elini. Hadise yaratmayalım daha ilk gecemizde.
Domuz açmıyor, görüyor musun hidroforu?
İçme suyunu mu götürüyorsun sen de?
Ne yapayım Gül? Pireler sarmış adamı. Dökünür bari biraz. Vallahi şimdi inecek aşağı, gırtlağına yapışıverecek.
Yemek hazır ha.
Şunu götüreyim, geliyorum.
Neymiş o başındaki takke Cafer, hiç çıkarmıyor mu?
Saç kron olmuş herhalde Gül. Keli görünmesin diye çıkartmıyor. Çok hırpalamışlar, çok. Adam bitkin.
Yazık.
Vallahi içim acıdı benim de. Söylemiyor ama. Vurmuşlar kafasını üç numara makineye, bir güzel ıslatmışlar.
Hadi Cafer git götür şunu, bak yemek soğuyacak.
Ha, düşmez kalkmaz bir Allah.
İç birader.
Ziyade olsun abicim.
Yarasın birader.
Sağ ol, bekliyorum seni ha.
Biz tökülelim de bakarız birader. Yengeye hürmetler.
Ben bakarım abi.
Merhaba.
Gel koçum. O ne o?
Su Yavuz Bey, başka çaresi yok. Vallahi evden getirdim, içme suyu.
Açmıyor mu komşum hidroforu?
Açamaz abicim, sinirlenme. İkide bir tak motor bozuluyor.
Öyle vallahi. Bozma asabını, susuzluğun gözü kör olsun. Gel şöyle, ben dökeyim. Yıkan şöyle belden yukarı.
Hadi abicim yıkan.
Vatandaşa iki maşraba suyu çok görüyor imansızlar.
Püh, geri zekalı. İnsan otuz soru olsun yapar şu sosyalden.
Şaşırdım anne, kaydırmışım soruları. Biliyorum hepsini.
Kaydırma, aklın nerede? Şaşkın.
Bağırma anne, kursta yine de en iyi ortalama benim.
Oo, en iyisi sensen gitme o zaman kursa. Anlaşıldı istikbalimiz. Para döküyoruz kızım, para. Canımız çıkıyor. Biraz merak et de oku.
Heh, babam.
Delikten bakmadan açma kızım, yabancı olabilir.
Babam babam.
Canım kızım. İyi akşamlar. Nasıl geçti bugünkü sınav?
Berbat, berbat. Kaydırmış soruları salak.
Kaydırmış mı? Karıcığım sen nasılsın bu akşam? Hı? Hı.
Aman nasıl olacağım? Kavga ettik yine Nazife Hanım'la.
Allah Allah! Ne istiyor bu kadın senden ya?
Ben ne bileyim kardeşim. Taktı bize kadın. Ne yapsam kabahat. Her şeyi o biliyor.
Ah ah! Çeviremedik ki şöyle büyük bir iş. Tak bas istifayı, bankası batsın. Açalım şöyle süper bir büro, fakslar, bilgisayarlar, tak geç başına.
Hayal görme kardeşim.
Hayal değil kardeşim. Arayan var mı beni?
Yok kardeşim, geldiğimizden beri kimse aramadı. Yemek yiyelim. Hadi kızım.
Yiyelim. Yavuz abi gelmiş.
Hı, gelmiş. Bize ne?
Bize ne olur mu Serpil? Yemeğe davet ettim adamı.
Allah Allah! Bana sordun mu? Nereden icap etti şimdi?
Ne soracağım Serpil? Yoldan gelmiş adam. Bu kadar hukukumuz var. Bir yemek yedirmeyecek miyiz?
Çekemem kardeşim, yoruldum, öldüm zaten. Gitsin yesin yemeğini nerede yiyecekse. Aa, at hırsızı!
Olur mu kardeşim? İşimiz var adamla. İskele babası mıyız biz bu evde?
Bana sormadan kimseyi çağıramazsın kardeşim, o kadar. Başım ağrıyor, çekemem dedim.
Buyur Yavuz Bey.
Buyur koçum, dök bakalım.
Ee, takyan başında.
Çıkaralım koçum. Onu da çıkaralım.
Saatler olsun. <laughs> Bir de diyorlardı ki...
Ne diyorlardı?
Şey canım, saç kıran falan Allah göstermesin.
Yok öyle bir şey koçum. Yeni moda bu. Tarkan stili, Tarkan. Dök.
Ha, tabii canım. Kimsenin modadan falan haberi yok ki. Saatler olsun.
Yavaş yavaş koçum. Sen de bunu görmedin, tamam mı?
Tamam Yavuz Bey. Ne üstüme vazife.
Of of. Memleketime geldik, bir kova suya talim ediyoruz. Aman koçum, idare.
İdareli Yavuz Bey. Aman gözünü açma.
Açmam koçum. Devam et sen. Vatandaş isyan etmez mi? El koymak lazım bu duruma.
Vallahi lazım Yavuz Bey. Şöyle senin gibi vatanını düşünen birkaç baba yiğit olacak ki.
Yer misin, yemez misin? Almata Palas'ta bile kol gibi su akıyordu be.
Vicdansız. Ne olur iki dakika çalıştırsa şu hidroforu.
Söyleme koçum. Bana komşumu dövdürtme şimdi ayağımın tozuyla. Dök yavaş yavaş.
Oh yarasın.